Evet, herkese tekrardan selamlar. Bugün sizinle birlikte önceki videoda bahsettiğim yanlış paper yatırımı yapıyorsunuz konusuna değineceğim. Tabii kimine göre doğru da olabilir. Ben sadece şahsi görüşümü belirteceğim ve bütçemi ona göre ayarladım. Şimdi ee, ne yapıyordu herkes? Mouz paper alıyordu yatırım için. Diyordu ki herkes kesin katlar diyordu. yirmi yedi bin tane var pazarda. Ki zaten çıkaran da pazara sürmüyor bunu. Çünkü bir birikim olarak bekletiyorlar. Şöyle devamına baktığımızda şu anda üç kırktan, e, satılıyor. Buy order'ları da çok yakın zaten. üç kırktan şimdiden bile beş küsür liraya kadar, e, satışı var. Peki, e, pazarda kaç tane var dedik? Az önce yirmi yedi bin tane var dedik. Peki ben bunun yerine size neyi tavsiye edeceğim? E, Nine Paper'ı ve, e, Navi Paper'ı tavsiye edeceğim. Tavsiye etmemin sebebi şu. Şimdi burada baktığımız zaman miktar olarak mouz, e, daha düşük olabilir. Mesela mouz yirmi yedi binken Nine kırk sekiz bin. Mouz yirmi yedi binken Nine kırk sekiz binken Navi elli üç bin. Hatta elli dört bine basamak koymuş. E, bunun sebebi şu. Şimdi buna herkes yatırım yaptığı için, mouz paper'a herkes yatırım yaptığı için bundan dolayı, e, fiyatı hem yüksek hem de miktarı az. Yani yüz tane mouz paper alana kadar aynı paraya gidin, e, dört yüz beş yüz tane Nine ya da Navi paper alın. Rakamları şu an sallıyorum kafamdan. Hesap yapmadım. E, bu yüzden, e, Navi'nin miktarı fazla. Baktığımız zaman Nine'ın miktarı fazla. Ama Mouse'unki bu yüzden düşük. Zaten çıkaran da, e, pazara koymuyor. Peki yapıştırma olasılıkları ne? Hemen gelelim Discord sunucumuzdan bakalım. Yatırım alarmında paylaştım ben bunu önceki videoyla birlikte. Baktığımızda, e, Nine ve Navi Legends kapsülünde Navi'nin doksan altı bin yapıştırması varken Nine'ın doksan dokuz bin yapıştırması var. Neredeyse yüz bin yapıştırması var. Yani bu ne demek? E, Navi'den doksan altı bin tanesi silinmiş. Nine'dan doksan dokuz bin tanesi silinmiş ve geri dönüşüm yok kazısalar bile. Ama Mouse'a baktığımız zaman, e, yarısı kadar. Hatta yarısından bile az. Sadece kırk iki bin tane bakın en altta. Yine bu, e, bu resimlere hem Discord sunucumuzdan ulaşabilirsiniz hem yorumlardan ve sabitlerden ulaşabilirsiniz. Diğer Glitter, Holo ve Gold'lara önceki videoda değindim. O da şu an ekrana gelmiştir. İ butonundan da gidebilirsiniz. Yani bu sebepten dolayı mouz almak yerine Navi ya da, e, Nine alın. Veya Nine ya da Navi alın. Sırayı karıştırdım, karıştırdım biraz, kusura bakmayın.
E, peki mouse hiç almayın mı dem- diyorum. Hiç almayın demiyorum. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın elimde benim şu anda hiç Nine ve e, Navi sticker'ı yok. Fakat bundan ortalama bir üç beş gün sonra bakın e, yüz adet Nine, yüz adet Navi'nin paper'ını çekmeyi düşünüyorum. E, mouse bende yok mu? Var. Gelin envanterimden göstereyim bakın. C S envanterime girelim. Kaç tane mouse'um var mesela? beş, on, on dokuz, yirmi tane mouse paper almışım mesela ben. Ama diğerlerinden yüzer tane alacağım örneğin. Kendimi ona göre ayarladım. Ee, bu yüzden bence diğerleri daha çok getirisi olacaktır. Ayrıyetten zaten baktığımızda e, Nine Sticker Paris yazalım. Ayrıyetten zaten baktığımızda da şöyle indirimden önceki fiyatlarına kaç x yapmış mesela. E, paper bir sticker on dört liradan çıkış yapmış mesela. Ve e, Nine'ın başka böyle bir sticker'ı yok. Veya e, Natus, Natus'a bakalım, Navi'ye bakalım mesela. on dokuz lira, yirmi liradan çıkış yapmış. Şu anda altmış lira. Yani kaç x yapacağını siz düşünün. Şu anda mesela Natus elli kuruş. Kaçtan çıkış yapmış? yirmi beş liradan çıkış yapmış. İndirimden önce iki buçuk üç liraya kadar düşmüş mesela ve şu anda elli kuruş. En son kaça satılmış? elli yedi kuruşa satılmış en son bin dört yüz adet. Peki mouse'a baktığımızda durum nasıl? Mouse'unki yine daha yüksektir. Çünkü mouse'da e, talep yüksek. Mouse kar ettirmez demiyorum. Geç kar ettirir diğerlerine. Mesela mouse'a baktığımızda mouse kırk liradan çıktı. Ama bunu stoklayan kişi sayısı fazla. Bunu sadece bir sen bir ben stoklamıyoruz. Bu mesela aniden e, üç kırk beşten aniden beşlere, onlara, on beşlere çıkmayacak. Çok yavaş bir şekilde çıkacak. Belki yıl sonuna kadar, bir sonraki turnuvaya kadar çıkmak zorunda zaten. P G L'e kadar. Mart ayında yeni bir turnuva var. C S ikide olacak. Eğer, e, P G L bu sefer de arka planlı yaparsa zaten tamamen batar. Yani beklettiğinize değmez. Bu yüzden bence diğer daha çok yapıştırılan stickerlara da bakabilirsiniz. Bu videoda bu konuya değinmek istemiştim. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Discord sunucumuza herkesi beklerim. Hadi kaçtım ben, görüşürüz.